Bugün ne yapıyorum? Kremalı makarna yapacağım. Bir dakika Allah. Makarnam bu. Yani krema buzdolabındaydı. Burada krema erimesi için e, şu an suyu kaynatıyorum. Tencereye su koydum. Su kaynasın, makarnayı koyacağım. Ama öncelikle e, krema buzlu olduğu için onu erimesi için, bu kaynarken erimesi için oraya koydum. Çünkü hemen erimeyecekti. Ama merak etmeyin, dışını yıkadım, öyle koydum. Zaten temiz ama yeni dışını yıkayıp koydum. <laughs> Şimdi kaynasın, sizle beraber yapacağız. Tatlı kaşık kullanacağım. Böyle. Burada. Şöyle göstereyim. Hı hı. Şimdi yüzden devam edeceğim. Ben niye makarna gösterip duruyor? Çok boş yaptım. Bir yerden göstereceğim. Aşırı değişik değil mi gözüm rengi? Bu Esra Erol izliyorum. Bakın gözümün rengine. Esra Erol izliyorum ben de yaparken. Bakın, bekle. Buraya bak, şuraya bak, şuraya bak. Bakın. Gördün mü? Ya su daha kaynamadı. Hadi kaynar. Bekliyorum. Kaynıyor ama eridi mi bilmiyorum. Şimdi alacağım. Su kaynıyor mu yoksa sıcak, çok sıcak. Yoksa bu mu kaynıyor? Su da kaynıyor. Aa, düşme. Şu bezin üstüne koyayım. Su kaynıyor. Tamam. Makarnayı yarısını koyacağım. Bizimkilerin bitmiş. Bir tek ben yiyeceğim o yüzden. Ah! Ah, koluma damladı su. Aa, kolum yanıyor. Kolum yandı. Her yerim yandı ya. Ah. <laughs> Bekle. Biraz daha koyacağım. Bana yetmez bu. Bakalım. Tamam. Yeter. Biraz tatlı kaşık. Biraz daha mı koysam ya? Azıcık daha koyayım. Gözüme az geldi.
Tamam. Şimdi gözüme biraz az geldi. Krema, kremam, kremam değil, kremam erimiş mi bakacağım. Bakalım. Erimiş. Yeah. <gasps> Heh, patladı sandım bir an. Korktum ya. Kızlar korktum. Bir kere daha karıştıracağım. Birazcık kıstım. Süzgeç olarak böyle kap, kendi kabı ve kendi süz, böyle kapta süzgeci olan vardı. Ben bu süzgeci seçtim ve şu pembiş kabı seçtim. Hatta şurada sizin gözünüzün önünde süzgeç pişti sanırım. Çünkü böyle köpürdü yani. Pişmiş. Güzelce karıştıralım. Biraz çok mu yapmışım? Çok yapmışım ama olsun. Şunu bir kapatalım. Öncelikle. Şimdi süzeceğim. Süzelim. Çok sıcak. Çıp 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 koyalım. Koydum. Tamam. Bu süzülmeye devam edecek. Şöyle önce süzelim. Tamam. Bu süzülmeye devam etsin. Kenara koyalım. Bakın çünkü daha damlıyor yani sular. Şuraya makarnayı ıslatmadım bu arada. Şimdi burada su var, tamam mı? Bu sudan bir bardak alayım. Bir su bardağı. Şöyle. Nasıl alayım bunu? Şöyle dökelim. Çok sıkar mıyım? Az mı sıkarım? <laughs> Tamam. Dur hemen şuraları silmem lazım. <laughs> Bardak da kaydı.
Tamam. Bize çünkü o lazım olacak. Farklı yapabilirim belki. Şimdi tereyağı koyacağım. Git artık. Neyse bunu da şey yaparım. Biraz daha alacağım. Bu arada her şeyi göz kararı yapıyorum. Bunu da dolaba koyayım. Tamam. Şimdi bunun erimesini bekleyeceğim. Git artık. Gidecek misin? Seni kaşıkla mı alayım? Gitti. Tamam. Tamam. Şimdi kremayı koyacağım. Bir dakika. Bunu bıçakla bir keseyim. Krema eridi. Şimdi bir dakika. Tamam. Kestim. Şu anda koyuyorum. Yok, körsünüz zaten siz, o yüzden bilmiyorsunuz koyduğumu. Ya üf, koydum artık, hepsini koyayım. Bir küçük bir kısmı kalmış, o tam olarak erimemiş. Karıştırayım. Şimdi karabiber gerekiyor bunun içine. Ups. Bu arada her şeyi böyle göz kararı koyduğum için bir şey olur mu bilmiyorum, neyse. Karabiber. Şöyle görün siz de. Tamam. Biraz daha da koyalım. Yeterli.
Bunu da karıştıralım. Şimdi koyacağım. Karıştırayım. Tuz koymayayım. Şimdi bu suyu koyalım. Yeter. Karıştırayım. Kapattım, biraz bekleyeyim. Azıcık eriyen peynir. Peynir olursa daha güzel olur. Temizleyeyim. Şu an çok az kaldı. TikTok'tan çok bakacağım. Karıştırayım. Biraz daha tuz olabilirdi. Bay bay.